Burak, şimdi bunları iki el yapacağız. İzin verir misin? Ben gösterebilir miyim?
Gösterebilirim.
Tamam. Gel bakalım sen şimdi yanıma. Bu tarafa gel Buğra'cığım, yanıma gel. Evet. İzliyor musun beni?
Biliyorum.
Tamam, harika. Bak şimdi takip et beni. Tamam. Sağ elimin birinci parmağını do'ya, sol elimin beşinci parmağını do'ya koyuyorum. Tamam. İki el birlikte. Tamam. Şimdi birlikte deneyelim mi?
Deneyelim.
Tamam, gel bakalım Buğra'cığım. Hazır mısın? Burak.
Hazırım.
Tamam, takip ediyorsan. Koyduk mu sağ elimizin birinci parmağını do'ya? Sol elimizde beşinci parmağı do'ya koyduk mu?
Koyduk.
Tamam, şimdi başlayabiliriz. Çok güzel. Sağ elimizin evet birinci parmağı. Buğra'cığım çok güzel oldu.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Evet.
Harika.